Canım.
Safiyeciğim ne haber?
Hayat.
Nasılsın?
İyiyim canım benim, bir tanem. Oturuyorum valla.
Ne yapıyor?
Yorulduk ya.
Ha.
Acayip bir nem, sıcak. Böyle bir şey yok Faik.
Ha.
Anlatamam sana. Daha yeni geldik.
Çok mu sıcak?
Ondan çok sıcak, nem, rutubet. Sana anlatamam ya. Ama şu nem olmasa, şu nem olmasa var ya. O tadından yenmeyecek. Şapur şupur. Bülent Hanım öylesine. Banu Hanım öylesine.
Safiye banttan konuşmuyorsun değil mi yavrum?
Aa! <laughs> Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Ay mi gelmiş? Ay bir dakika dur.
Onu kapat o zaman da, kapat da konuşak yani ya.
Dur bir dakika, bir dakika dur. Ay bir tanem benim.
Ne haber?
Ay ay ay. Ay ne güzel olmuşsun böyle. Hii, canım benim. Oh canım. Oh kakkoşum benim.
Beğendim kıyafetini.
Çok beğendim ya. Sen ne yaptın bana böyle?
Sünnet kıyafeti bu.
Ay deli. Ya bana böyle bir komplo kuramazsın.
Nasıl geçti? Ne yaptınız? Değil mi? Sürprizi gördün yani.
Gerçekten yani. Aa, aa, bismillah. Aa.
Canım benim ya, canım benim.
Ay, ne zaman nasıl geçti yolculuk?
Vallahi çok iyi geçti Safiye yolculuk.
Hı?
İşte kafayı vurduk, yattık, geldik ondan sonra.
Dur şöyle alayım.
Öyle.
Dur, telefonumu alayım ya.
Dur, telefon bir yerime battı Safiye.
Ama ne yaptı? Her yere batıyor zaten her şey.
Ha, şeyde. Nazarda da.
Burada her şey var hayatım. Akrep de var, yılan da var, börtü, böcek dolu.
Sen gördün mü?
Tabii maymun da var. Hep bütün buradaki evler var ya. Hepsi 10. kata kadar hep demirli Faik.
Allah Allah.
Maymun çıkıyormuş.
Bülent Hanım'a yılan soktu ya.
Maymun çıktı. Evet.
Allah Allah.
Onu istersen bir şey yaparız, bir gidelim.
Bir gidelim odasına bir ziyaret edeyim ya.
Evet. Ay seni ağzından düşürmüyor.
Canım benim, o benim çok eski arkadaşım. Ona güzel bir sürpriz yapalım. Ben şimdi gelirken Türkiye'den çiğ köfte malzemeleri getirdim. Odada hem bir çiğ köfte yoğurayım onlara.
Evet.
Hem de bir geçmiş olsun ziyarette bulunayım.
Oh vallahi sen var ya artık tam 12'den vurdun şimdi ona.
Yani. Ay canım benim ya. İyi, çekimleriniz nasıl gidiyor?
Ha.
Güzel mi?
Güzel gidiyor.
Ha?
Güzel gidiyor. Her şey çok güzel gidiyor.
Kavga dövüş yok, bir şey yok.
İşte biraz tabii baharatlı yemeklerine şey yapamadım. Alışamadım. Çok baharatlı Faik.
Ha?
Yani hep körü körü şeyleri var.
E siz Türkiye'de bir sürü yemek getirdiniz. Yemiyor musunuz onları?
Getirmem mi işte? Bak bak. Zeytinler, peynirler doldurdum, doldurdum.
Safiye aman kapat, otelde kovulmuyor.
Ne yapayım?
Kapat, rezillik boyu.
<laughs> Hayır. Hayır yani.
Şey nasıl Bülent Hanım? Ne yapıyor? Kavga mavga bir şeyler var mı? Atışmalar.
<laughs>
Onlardan niye bahsetmiyorsun bana?
Oh, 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 oh. Felaket bir şey. Ya Banu şey yaptı biraz. Yani havalanına girerken başladı hastalığı, rahatsızlığı, uçakta devam etti.
Ama yaş icabıyla onları kaldıramaz yani. Biraz siz de yardımcı olun yani insanlara.
Olur mu? Ne yaşlı değil kadın, kendisi diyor ki ben daha dur.
Yani şeyim diyor, çok gencim diyor. Kesinlikle yaşla alakası yok. Ya kadının yaşı mı olur? Sen ne diyorsun ya?
Hayır yani siz diyorum yani sizler yani Türkiye'nin dört tane medeni iftiharı.
Allah. <laughs>
<laughs> Safiye köpek sevmiyor yani.
Sen delisin ya. <laughs>
Tokat atan adam mı sevilir lan? Allah Allah. Sanki köpek seviyor.
Hayır. Faikciğim bak. Burada
Lan böyle bir şey var mı? Ulan Hindistan'da adam bir şey.
burada var ya bir masaj yaptırıyorlar. Şak. Şu. Böyle bir masaj sen görmedin.
Safiye o masajı yapanın kafasını kırarım vallahi.
<laughs> Aynen bir.
Şerefsiz suratım acıdı lan, yavaş vur biraz lan şey.
<laughs> Ama özlemişim. Ay benim koçum, koçum bir tanem.
Canım benim. Canım benim.
Aşkım benim.
झांझ पखा बजता से बाजे छलके जब ये जाम ओ देखो कैसे।
Kapı açık, buyurun.
Merhaba, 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 merhaba Bülent Hanım.
Ah canım gel.
Misafir kabul ediyor musunuz? Ay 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 bakın benim size bir sürprizim de var. Canımın içi öpeyim mi? Şöyle makyajınız bozulmasın.
Olsun olsun, önemli.
Evet, hele bakın. Çok iyiyim ama size bir sürprizim var. <laughs> Size hele bakayım kim gelmiş.
Aa!
<laughs> Hele bakayım kim gelmiş.
Faik. <laughs>
Divam.
Faik Öztürk
Canım.
Nasılsın?
gelmiş.
Evet.
Canım benim.
Ay canım benim ya.
Ne haber? Aman eyvah, ben nerelere gideyim?
Ah. <laughs> Ay canım benim.
Hayatım.
Ay sürpriz.
<laughs> Hoş geldin. Ne haber?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Hoş geldin ya.
Çok özledim seni.
Aa, hakikaten
Vallahi.
Ay ya vallahi çok
sürpriz oldu.
Allah.
seversin sen Faik'i biliyorsun.
Aa.
İşte laf kondurmaz sana dedim, sürpriz yapalım sana dedik.
Canım benim. Aha.
Otursanız çocuklar.
Geldik.
Oturalım.
Rahatsız etmiyoruz herhalde.
Saçmalama be sen de.
Ya
Ayol bu ne bu böyle kardeş?
vallahi uçaktan indim.
Hey.
Ondan sonra bir dolaşayım dedim. Ondan sonra geldim odaya. Safiye'yi gördüm. Safiyeciğim dedim. İlk sorduğum kişi sen oldun.
Canım. Sağ ol.
Ve bir şeyler duydum. Çok üzüldüm.
Ya.
Hem onun için de dedim.
Evet dedik.
Hemen dedim bir geçmiş olsuna gidelim.
Morali düzelsin dedim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben size İngilizce anlatıyorum.
Bülent Hanım'ın dedim.
Safiye Türkçe'ye çeviriyor.
Ay sus Faik şimdi, Allah Allah.
Evet.
Burada İngilizce konuşanlar çok.
Hindistan'da kavun aldım. Hindistan kavunu.
Aa, canım arkadaşım benim, sağ ol.
Aa.
Yani vallahi bunu işte şimdi kesip hazırlayayım.
Canım benim, sağ ol.
Ben biraz burada tezgahımı kurayım.
Faik.
Safiye kıvır.
Evet, o zaman dur bir dakika bekle. Hani şöyle yapalım. Ya Burcu'yu çağıralım. Burcu. Burcu gelsin.
Burcu nerede?
Telefon açalım da gelsin.
Söyle.
Çiğ köfte yesinler.
Ama bir dakika, divan müsaade ediyor mu odasına?
Aa, olur mu? Ben çok
Aa,
Ana.
seviyorum.
sever ayol.
Yani hiç şey olmaz. Çünkü ben
Aa, dur.
Hem iyi huylu hem kendi güzel hem huyu güzel.
onu geçmiş olsuna geldim.
Canım.
Geçmiş olsuna geldim. Yani olur ya.
Ha canım. Çok iyi çocuk değil mi?
Çok
Ben de çok severim.
Hayır.
çok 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 kibar, çok iyi.
Ben de çok severim. Çok.
Çok kibar çocuk.
Bakalım.
Çok, çok hanımefendi bir insan.
Çok çok.
Canım benim.
Allah bahtını şansını açık etsin.
Burcu, Bülent Hanım'ın odasına gelir misin hayatım? Kim gelmiş? Hele bakayım kim gelmiş.
Hoş bunlar yemek yemezler. Etleri kemiklerine yapışmış bunların.
<laughs> Tamam geliyorsun.
Yemez.
Sağ ol canım benim. Bekliyoruz seni. Geliyor. Ay Bülent Hanım bir şey söyleyeceğim ya.
Canım.
Beni kırmazsın.
Yok bir saniye Burcu gelip o Burcu'yu bir göreyim ondan sonra.
Öyle mi?
Ne oldu ayol?
Aa.
Ay vay vay şuraya bak.
Ay.
Buyurun. Gel kızım.
Geldim. Ama aç geldim, haberiniz olsun.
Canım.
Ay canım gel
Aman öyle mi?
Ay.
bak.
Ayol seni yiyeceğinden ne olacak?
<laughs> Hoş gel. Gel canım benim.
Namaste.
Gel canım benim gel.
Ne haber?
Safiye Hanım beni aradı. Bülent Hanım'ın odasında seni bekliyoruz diye. Beni ne beklediğimi çok fazla bilmiyordum açıkçası ama bir çiğ köfte partisinin bekliyor olması beni çok mutlu etti. Çiğ köfteyi çok severim zaten.
Evet.
Sağ olasın.
Çiğ köfte sever misin?
Bayılırım.
Aa, iyiyim. O zaman şimdi ya Bülent Hanım bir şey söyleyeceğim.
Yalandan kim öldü ki?
Beni kırmazsın değil mi? Banu'yu da arayalım da Banu da gelsin mi? Banu Alkan.
Yiyebilir mi?
Yer tabii.
Midesi bozuk kadın.
Yani belki biber, acı biber iyi gelir ona.
Sen bilirsin, çağır yani bana göre.
Çağıralım da yani onun da gönlü olsun.
Tamam.
Tamam canım benim ya.
Gelsin yesin.
Arayalım o zaman.
Ama ondan sonra bir ters bir şeyler olursa benim odamı
Ha bir şey.
seni Safiye ne yaparım biliyor musun?
<laughs> Yok yok bir şey olmaz.
Kız?
Yeter hayatım, kaç günden beri hasta hasta. Belki yani acı biber iyi gelecek. Sen büyük insansın be bir tane.
Estağfurullah, estağfurullah olur mu?
Bülent Hanım'a rica ettim. Banu Hanım da gelsin mi dedim. Hani içime sinmedi. Ne olur dedim, beni kırmaya rica etsem dedim. Çağıralım mı dedim Banu Hanım'ı. O da tabii ki dedi.